Biraz.
Kolsuz Mastery. Abi kral adamsın, 4 yıllık sevgilim geçen süresinde bir erkekle öpüştüğünü gördüm abi. Aldatmış beni, ne yapayım ben şimdi, bana tavsiye versene. Yani 4 yıllık sevgilin storiesinde bir erkekle böyle öpüşüyor.
Panki geldi aklıma.
Kanala gelip 100 bit atıyorsun bu konuyla alakalı.
Atsana bir 20 bin bit amına.
20 bin attı
<laughs> Harbi 20 bin attı.
İki çevirek amına koyayım. İki çevirek kanka.
Konuşuyorsun lan.
Çok etkilendim.
Teşekkür ederim.
Arda senin de amına koyarım ha burada şimdi. Al.
Arda, yeni bir şampuan çıkmış biliyor musun?
Bu ne lan? Nasıl oyun? Nasıl bir oyun bu?
Kıçındaki kılları döküp başında çıkarıyormuş.
Bir arkadaşın var mıydı? Etkilendim.
Arda.
Ne var lan?
Abi Türk piyasası çok hani oyun piyasası öne açık.
Sıkıldılar sanki.
Vardı ama ayrıldık. Sevindim. Üzüldüm yani.
Oğlum sihirli sözcükler doğru.
Bakalım bir yayın oyuna.
Oğlum zincirli olan en yukarı değil bunu kim? Hayır hayır.
Bu aşağıya, Aşağıya.
Ya şunu kim oynuyor?
Valla bu aşağıya.
Oğlum dur, aşağı değil bu orta orta. Ya bir durun anan s**yorsunuz haberi bir dursanıza. Ananın ama olsun. Oğlum bir dur bir dur.
Kemal. Ali gel lan, geldik.
Abi bunları Sea of Thieves'te nasıl yapabilirsin ya?
Ne oluyor baba burada Allah? Ne kadar komik ha.
Baklava şeysi bu. Hayır yani bu kadar sahiplenmeleri çok yüzsüz.
Kanka bir dakika. Kullandığı, bizim baklavada kullandığımız Bu yufkanın adı filio.
yufka.
Bunu bizim icat etmiş olma ihtimalimiz %0 abi. Çünkü Büyük İskender bile filio'dan bahsediyor. Şimdi onu bir geçelim.
Evet.
Yo var diyor. Ulan o zaman Türk diye bir şey yok yani, anladın mı? Yo var. Bu çocuğu zaman makinesini icat edersen var ihtimali ya. Öbür türlü yok a**ına koyayım ya.
O dümbük bana mıydı?
Evet. Dümbük ne demek lan? Ben yıllardır kullanıyorum. Dümbüğün ne demek olduğunu bilmiyorum.
Araştırıyorum hemen seni.
Hemen araştır.
Genellikle sövgü olarak kullanılır. Yolsuz kadın erkek birleşmelerine aracılık eden, kadın satan ya da karısının yakınını kadınların başka erkeklerle düşüp kalkmalarına göz yuman erkek pezevenk.
<laughs> Ben böyle bir şey söylemek istemedim amına koyayım. İşte kullandığımız kelimelerin ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor.
Hoş geldin Ege.
Amına ke.
Pompa ke.
Neredesin sen Alp?
Sana bak. Sana baksana be.
What the fuck is this? Sikik, sikik herif.
Let's go. Elwind. Yaz Google'a amına koyayım. Bak.
What the fuck?
Bu da bot.
Hoş geldin Efe.
Bu nasıl bir konuşmak kanka?
Bu hangi oyun modu bu?
Görünmez oldu. Anasını cinli köy burası.
Hoş geldin Roket'cim.
Sol kulak hani böyle yamuk ya çıtırdan. Benim babamın çok yakın
Lan Gmod'un hangi modu?
Arkadaşı varmış. Ha, onun adı da Uğur'muş. Benim adım da oradan geliyor.
Oyunun şeyi ne mesela, Murderer mı, işte Hide and Seek mi? Prop Hunt mı? Ha tamam.
Da böyleymiş. Ufakken babam hep dalga geçermiş onunla. Hani kulağıyla. Sonra doğunca benim kulağım da böyle olmuş. Adam da 17 Ocak'ta doğmuş, ben de.
Aşırı tesadüf olmuş yani.
Abi senin baban Uğur olmasın. A**ına korum oğlum senin.
Ya.
Uğur 3 TL göndermiş, yok lan öyle bir şey. Abrra demiş.
Lazım. Değil mi keçi lan?
Efendim canım.
Zıplasana lan. Doğukan abin için zıplar mısın?
Oha.
Korktum. Nasıl ya? Allah.
Çok güzel sesi var Adal'ın ya.
Monks Junks yüzünden sınıfta kaldım, Tonguç'a 3 lira donate attım bana ders çalıştırmaları için ve cevapları 3 lira ne fark oldu, yardım et abi.
Yani yardım ederdin de 4 lira ne fakir olur.
Buradan çık yine.
Bu arada bu oyun neymiş ya? Var mı bu oyunu bilen? Metro mu? Exodus serisi mi?
Hiç kilim var mı diye baktım, bir kilim varmış amına. Bunun çocuğu sal beni.
Nasıl bir eğim lan bu?
Yok kanka, gider Valorant oynarım, FIFA oynarım daha iyi. S**im anasını ya.
Ya bu arada bir şey diyeceğim, FIFA'yı çok özledim ya. Bir ara bir Pro Club falan mı girsek ya? Canım çok FIFA oynamak istiyor bu ara.
31 kere vurdu ya.
S, J.
Emotional 13 yayını kutlamış, hoş geldin
CS'ye giren elimi kolumu ayağım.
Aynen kanka.
CS'yi hala savunan varsa
Aynen kanka, FIFA, Serhan. Sağ analog, Mbappe zayıf ayıp, ne zayıf ayak 4-5. Şu Ege ile bir Ege'yi Serhan beni çaktırmadan, tamam mı? Ege'ye hazırlasana. Bak FIFA 22'nin ilk bir ayı seninle oynayalım. Serhan zaten bizim buradan 3 dakika şeyde uzakta oturuyor. Beni bir hazırla. Şu Ege'yi ben bir yeneyim. Ege ile bir oynamak istiyorum FIFA'yı. Tek elle yeneceğini iddia ediyor beni.
Ne yapıyor? Eyvacım.
FIFA'yı mainle abi. Şimdi Ege arkadaşım benim. FIFA'yı mainlesem Ege ne yiyecek? Yani olmaz.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni!
Tek elle tabii yenemez lan. Vay, ben şeyde whitelist diyecektim. <laughs> Weekend Lig'de ben 20-21 yapıyorum. Nereye yeniyor? Görüşürüz katil Ruaniye 46.
Selam.
Selam.
Ben geçiyorum şunu ya.
Ama
ASMR yani.
İnsan için en büyük terapi su sesidir. Biliyorsun su sesi, para sesi. Diğerini sen söyle.
Diğeri ne sesi? Ben bilmiyorum onu çünkü.
Şimdi... Ne diyorsun lan?
Bilmiyor musun?
Yo.
Nasıl ya? Şıp şıp su sesi.
Ha biliyorum onu, tamam.
Bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp.
Kıyafetlere bir 20-25 dakika geçeriz.
Ayrıldım, yayına geldim. En iyisini yapmışsın abi.
Aynen, aynen Serhan,
Sevgilin seninle 28 Şubat belgeseli izlemez ama Purple X'i seninle 28 Şubat belgeseli izler. Benimle 28 Şubat belgeseli izler misin?
Ben seninle 28 Şubat belgeselini tekrar çekerim.
Aman ne diyorsun? Tövbe estağfurullah.
Şaka.
Ne ki 28 Şubat belgeseli?
Bilmiyorum.
Kesin sıkıntılı bir şey.
Hayır çekmeyiz, çekmeyiz. Çekmeyiz.
Hayır.
Lan.
Aa.
Arkadaşlar benim gibi olun. Öyle şeyler demeyin. Nasıl bilmiyorsun? Oğlum ne bileyim amına koyayım, hiç aklıma o yönden gelmedi. Senle çekeriz deyince.
Bu çocuk günde kaç tane şey düşünüyor? Sizin haberiniz var mı?
Chat. 28 Şubat belgeseli ne?
Dayı dur dayı.
Süpürge almak yasak, hayır süpürge alma.
Hepsini abi karamanı kim getirdi oğlum ya?
Oğlum bir silah ne kadar güzel.
Tatlım chat.
Ya şaka gibi ya.
Hayır hayır.
Oğlum Allah Allah.
Batuhan ne ağladım be. Sinirlendim.
Solda güvenlik duvarı ve ağ koruması var ya.
Dünyanın en basit oyunu lan Fall Guys.
Aynen aynen, çok basit, o yüzden hep sürekli birinci oluyorsun.
Evet.
Aynen.
O yüzden ben hep sürekli birinci oluyorum.
Gir birinci ol çık.
İnik değil ki.
İnik.
İnik değil. İnikse girerim, birinci olursam ne yaparsın? 1000 lirasına var mısın?
Tamam varım.
Tamam, sen 1000 liran yok ki.
Var 1000 liram hadi. Tamam, kaybeder olamazsan sen bana 1000 lira veriyorsun.
Steam ağına bağlanamıyorum.
Tamam mı?
Supra.
Duydun mu?
Ney?
Bir dakika.
Geldi. Sağlam gidiyor sağlam.
Bir dakika abi sen de, bir dakika ben sana özelden direkt atacağım ya.
Atsana bana o
CMD'yi yönetici olarak çalıştır. Sonra bu attığımın hepsini tek tek yaz.
Hayır.
Orayı da izlesin öğrensin bari amına.
At bana biraz. Abi bana atman lazım artık, dama çıkayım.
Tamam bekle.
Abi neyi bekleyeyim? Bir stack atmana gerek yok. Atsana.
Al attım lan.
At artık.
Attım. Senin yaptığın ter...
Supra.
Neyle vurdun sen bana?
Başlamadık biraz. Bu aralarda bir oynayasım var. Yok değil. Oha.
Sesi duymadın değil mi? Sana gelmedi o. Düştü adam.
Guys, guys, can you hear me? Cypher, where from bro? France. Bro, do you like Mbappe? Who is good? Messi or Mbappe? Which one? Messi or Mbappe? Which one bro?
I love N'Golo Kante.
Kante, oh Kante best player bro, best player.
Hamam var bir tane, ben hamama çıkacağım.
Merhabalar.
Sana bir daha Valo oynarken laf edersen beni siksinler.
Duydunuz mu? Bunu klip alın. Bunu klip alır mısınız? Yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Ben böyle oynamıyorum bir kere. Hiç şey yapmayın. Böyle mi oynuyorum? Böyle mi? Cevap ver. Cevap ver.
Tamam, o görev ben üstlerim 3 dakika mesafe. Hangi görev? Ulan telefondan mı izliyor Serhan? FIFA işini mi söylüyor hala?
İşi vardır belki.
Oğlum yayında söylemem. Klip alamıyoruz ki. 10 lira verince alıyorsun. Ha sen <laughs> 3 dakikaya uzaklıktasın.
Ne? Anlamadım ya.
Serhan 3 dakika uzaklıkta ya, bir daha sana söversem siksinler dedim ya beni.
Ha. <laughs> Serhan evet. Sen genelde Discord'da olursun zaten. Eğer söverse geliyorsun 3 dakika.
3 dakika mı sürüyor lan Serhan? Utan lan kendinden. Püh, yazıklar olsun sana.
Bence kaç.
3 dakika iyi bu arada Türkiye'de. Türkiye ortalamasında iyi.
Yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
<laughs> Senden korkmuşlar mı?
Bekan'ın dişleri ne kadar beyaz değil mi?
Yok yok.
Ya basit ki o şey, yaprak diş şeyi yapıştırma onlar diye biliyorum.
Tepede solda.
Yes, you fucking good man. Ya Viper, you fucking bitches Viper.
Evet ya, nefes alıyorum kızıyor ya.
İşte bile.
Yağmur duydun mu Mete'yi?
Benim 1 saat 12 dakika sürüyor, süre tutmuştum. Ay aman, 1 saat 12 dakika ne lan?
Nasıl oynuyorum lan? Kardeşim.
Özlüyorum seni aşkım.
Bayar bu arada 1 saat 12 dakika boş bence, biraz şov.
Son kontrollerimizi yapalım abi. Son kontrollerimizi yapalım. Son kontrollerimizi yapalım. Oh! Hazır mısın Funky? Görüşürüz, kendine iyi bak. Şimdi girdik.
Şimdi.
Amına kodumun delileri ya. Ruh hastası.